Bu damar sertliği meselesini bilmemiz lazım ki yaşlanma sürecimizde bizi başkalarına muhtaç edecek, devletin, çocuklarımızın üstüne yük edecek, kendimize yük edecek en büyük belaların başında damar sertliği geliyor. Damar sertleştiği için bunuyoruz yaşlayınca. Damarımız sertleştiği için kalp yetmezliğine giriyoruz, yürürken yoruluyoruz. Damarımız sertleştiği için tansiyon hastası daha kolay oluyoruz.
Evet.
Tansiyon hastası olduğumuz için de daha kolay damarımızı sertleştiriyoruz. Dolayısıyla plak meselesini anlamak çok önemli. Peki nasıl anlayacağım daha detayını?
Nasıl anlayacağız? Evet.
Çok kolay. Yani batın ultrasonu yaptıran birinin neden karotis Doppler'i yaptırmadığını 50 yaşından sonra ben anlamıyorum.
Bizde plak var mı? Yok.
Onu yapmayan, yaptırmayan doktoru arkadaşımı da anlamıyorum.
Nedir? Tekrar edelim.
Çünkü bir insanın karaciğer yağlanmasını bulmak çok büyük bir marifet değil. Kimse karaciğer yağlanmasının bazı özel koşullar dışında tabii ki bir sağlık sorunu konuşacağız. Hayat kalitesini bozan bir sorun konuşacağız. Ama kimse karaciğer yağlandığı için ölmüyor. Ama karaciğere baktığın kadar, yahu baktığın aortada karnına, karaciğerin hemen yanında burada.
Evet.
Aortada plak gördün, tak hemen git karotise bak.
Karotis.
Karotis, beynimize giden şah damarları.
Karotis.
Eğer benim bu damarlarımda plak varsa, bu plak burada da, yani kalp damarlarımda da iddia ediyorum %100 vardır.
Vardır.
Burada varsa da burada vardır. Mesela kalp krizi geçirmiş birisi, kardiyolog arkadaşım stent takmış, vermiş statini, Allah razı olsun, vermiş kan incelticiyi, tamam ondan da eyvallah.
Evet.
Peki karotisinizde plak var mı? Anlamadım diyor. Bakılmadı mı? Bakılmadı. Yahu kardeşim burada plak varsa da burada var. Nasıl burada varsa burada var. Burada varsa da burada var. Çünkü kalp beyinden, beyin kalpten daha önemli değil. Bunun ikisi yol arkadaşı zaten.
Doğru, bağlantılı.
Çünkü ikisi en çok kanı aldığı için kandaki bir rahatsızlıktan, bedendeki bu anlattığım problemlerden en çok onlar rahatsız oluyor. Neden?
Neden?
Sizin evinize kötü, kireçli, berbat bir su geliyor. O evinizdeki borulardan en önce neresi tıkanır veya daralır, kireç bağlar? Bir, banyonuz. İki, mutfağınız. Neden?
Çünkü en çok oradan neden beyin ve kalp damarlarımız tıkanıyor tabii.
En çok orada suyu kullanıyorsun. En çok kanı onlar kullanıyor da onlar. Bu basit bir mantık.
Doğru.
Bir düz mantık. Bilimsel bir mantık falan da gerektirmiyor bu. Yani niye kol damarlarınız tıkanmıyor da bacak damarlarınız daha çok tıkanıyor? Çünkü bacağınızı kolunuzdan daha fazla kullanıyorsunuz. Yani kolunuza günde 10.000 adım attırmıyorsunuz. Bacağınızı attırıyorsunuz.
Tabii.
Eğer o bacak damarınızın içinde dolaşan kanda ürik asit fazlaysa, LDL fazlaysa, trigliserit fazlaysa, iyi kolesterol azsa, tansiyon varsa, sigara içiyorsanız ayvayı yediniz. O bacak damarları da tıkanır kardeşim. Kasık damarları tıkanır kardeşim. Dolayısıyla sizin damarlarınıza bakmanız belediyenin temizlik işleri müdürlüğünün çöp toplayıcı sisteminin, sokak temizleme sistematiğinin bakımı kadar önemli bir iş. Çöp toplamayan bir belediye nasıl ne yaparsa yapsın hikaye ise, Damarlarına bakmayan bir sağlık meraklısı ne yaparsa yapsın hikayedir. Eğer siz vücudunuzun belediye başkanı gibi kendinizi düşünüyorsanız ilk yapacağınız iş sokaklarınızın temizliğidir. Çünkü malı hücrelerinizi o sokaklar taşıyor, çöpler o sokakta birikiyor ve çöplerin birikmesiyle tıkanan o sokaklar olduğu sürece siz ne yaparsanız yapın o evde, o mahallede, o şehirde hayat sağlıklı yürümüyor.